Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle arkadaşlar Grand Turismo'nun beşinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Grand Turismo oynayacağız arkadaşlar bu arada. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. Zil çağ, zil butonuna basarak da arkadaşlar çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ben arabayı bir park etmiştim. Böyle çıkayım içeriye. Arkadaşlarıma böyle göstereyim diye. Şöyle çıkalım. Yavaştan. İlk önce size şehrimi göstereceğim. Bunun bu videonun daha gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle kırmızı ışık beklemezsek yine altı yüz lira. Abi el frenini niye çekmedim? Tamam çekemedim. Kalkması zaten iki dakika oluyor. Oh, ya ben dinleneceğim biraz. Tablet yüzünden sürekli dönüyor çok. Şu anda yani kasıyor. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Kamyonun ufacık bir şeyinde şimdi derken yani ufacık bir kazasında araba hemen bağ gidiyor. Yarım saat bize patlıyor. Bize patlıyor yarım saat arkadaşlar. Benim on beş bin lira şeyim var. Bu arada işte şeyler var. Az önce gittiğimizden bir şeydi. Oo, sonunda durdu. Ne kadar aralıkla. Ne kadar aralıkla durmuşuz. Ben biraz daha yavaş. Şöyle. Bunu saymayayım ben. Şöyle basmak bakalım. İnşallah yeni bir uygulama gelir bu oyuna. Teker patlama şekilde doğru videosu çekelim inşallah. Bu oyunu kim yapmışsa ona selamlar söylüyorum. Saygılar sunuyorum. Bana büyükse yani. Yani küçük yapamaz da zaten büyük. Neyse işte. Arkadaşlar. Ne duruyorsun yolun ortasında be? Tövbe. Oğlum gece mi siz ışıklarınızı açıyorsunuz? Oğlum basıyorum zaten sonra domates yani ne diyor. Ceza yersen de yerim. Ne olacak? Oğlum şey otomobile olurum zaten. Ceza şunu geçmem lazım arkadaşlar. Ya oyuna daha yeni başlamıştım Allah'ın aşkına ya. Of. Arabanın halini göstermek isterim. Arabam şu an şu anda pert bir şekildedir umarım. Of. Bu arabayı yaptım ama var ya. Şuna bak ya.
Ne bekliyorsun? Hep senin yüzünden. Hop. Neyse arkadaşlar. Bu kadar da bunun devamı olarak sayacağım. Bye.